2050 yılında %50 ile 60'ının astım ve alerjik olması bekleniyor.
Astım, kronik bir solunum yolu hastalığı. Bir nevi çağın hastalığı. 2011 yılında dünya üzerinde 235 milyon insan onun pençesindeydi. 3 yılda neredeyse yarı yarıya arttı. 2014 verilerine göre rakam 334 milyon. Üstelik 45 milyondan fazlası, yani %14'ü çocuk. Tüm dünyada yılda 250 bin kişinin astımdan öldüğü tahmin ediliyor. Uzmanlara göre astımın en yakın dostu modern yaşam.
Genetik faktörlerin yanında doğal yaşamdan uzak olmak aslında önemli bir rol oynuyor. Özellikle kent yaşamı çocukları etkiliyor. Nefes darlığını tespit etmek için solunum testleri uygulanıyor.
Türkiye'de de hızlı artıyor. Her 12-13 erişkinden ve her 7-8 çocuktan biri astım hastası. Görülme sıklığı %5 ile 15 arasında değişiyor. Türkiye'nin astım haritasında kıyı kesimleri doğunun önünde. Bunun nedeni batı stili beslenmenin ve çevre koşullarının Anadolu coğrafyasında azlığı.
%5 ile %15 arasında bir sıklıkta karşımıza çıkıyor ve özellikle kıyı kesimlerde daha fazla. Ama mesela doğuda doğal koşulda yaşılıyor, sokakta yaşıyor. Her türlü mikroorganizma ile karşılaşmış oluyor. Yediği içtiği daha doğal oluyor. Ortamda o kadar hava kirliliği olmuyor. Köyde yaşıyor, kırsal kesimde yaşıyor. Dolayısıyla doğayla iç içe yaşamış oluyor. Öyle olduğu zaman alerjik yapıya dönüşüm olmuyor. Mesela Urfa'da yaptığımız bir çalışmada 1.9. Orası doğal bir ortam. Ege'de baktığınız zaman 6.4, belki hani bu senelerde yapsak belki 9-10 buluruz tekrardan.
Uzmanlar çocukları alerjik hastalıklardan ve astımdan korumak için anne sütü ve antibiyotiksiz bir yaşamı öneriyor.
Öncelikle sigara dumanından çocuklarımızı korumamız gerekiyor. İkincisi, klima ile ısınmak gibi solunum yolunu kurutan ve irite eden etkenlerden uzak durmamız gerekiyor. Üçüncüsü, gereksiz antibiyotik kullanımının mutlak engellenmesi gerekiyor.
Astımdan korkmak değil, önlem almak gerek.
Eğer ki bir çocuk özellikle ilk 3 yaşta 3 defa bronşiolit, yani halkın anlayacağı tanımla bronşit veyahut da bizim doktor arkadaşların astım diyemediği için anne babalardan korkarak, çünkü astım deyince aile inanılmaz bir hezeyana kapılıyor. Ben hastalarıma diyorum ki bakın, Allah verecekse astım versin. Çünkü astım ilk 3 yaşta %100 tedavi edilebilir bir hastalık.
Astım oranlarının gelecek yıllarda daha da artmasından endişe ediliyor. Çocuklarda alerjik hastalıklara son yıllarda sık rastlanması bunun en net göstergesi.